Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ateşli zar iksiri ve anında iki şans iksiriyle zarı açacağız. Basın. Evet, gördüğümüz gibi zar değişik bir şeye dönüştü. Açıyoruz. Bismillah. Ne çıkıyor hadi. Bir daha, bir daha. Bir daha. Bu sefer anında şans iksiri açacağım. Lan! Yeter. Aa. Küçük bir aksilik oldu. Geldim. Bir daha. Açıyorum. Hem de iki tane. Bir de eşya gelsin. Bakalım. Şey yok. Eksik var. Şundan bir tane. Heh. Büyük heyecan. Büyük sabırla. Ben 1 milyonluk pet bekliyorum. Bunun için burada açacağım. Hatta yeni gelen balıkçının da açacağım. Bu ne oğlum, hep sandık var. Evet. Açıyorum. Hadi bismillah. Hile var. Hile var. Hile var. Hadi bismillah. Videomuz sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok kötü şeyler gitti. Bay bay.